Peki.
Aslan Hayko.
Aslında gitseniz müthiş olabilir ya. Yani ama siz şimdi nereye gidiyorsunuz? Şimdi yarın Bakü.
Evet.
Yarın Bakü. Sonra Bakü'de bir gece kalıyorsunuz. İlk defa mı gideceksiniz Bakü'ye?
Yok, ben daha önce de bir filmin galası
Benim ilk.
Aa,
Ben ilk
vesilesiyle gitmiştim.
çok güzel.
defa gittim. Öyleymiş.
Çok güzel.
Evet, ben de seviyorum.
Öyleymiş. Çok güzel diyorlar Bakü için.
Fatma da konser yaptı orada bir tane, o da niye
Evet öyle, ben şehri de
Yalnız
izlemedik?
seviyorum.
Merak ediyorum.
insanların ne kadar zarif, ne kadar tatlı olduklarına inanamayacaksın.
Şehir çok güzel. Evet.
Bizim Türklerin oradaki harikuladeler seni mutlaka tanıyacaklar. Bir konuda seni uyarmam gerekiyor. Başıma geldiği için söylüyorum. <laughs> Beni iki kişi takip etmeye başladı. Ve bir süre sonra tedirginlik hissetmeye başladım. Çünkü iki tane adam arkamdan geliyor ve böyle bayağı bir e, polisiye film çekmeye başladık. Ben böyle gidiyorum, köşeyi dönüyorum, bekliyorum. Hani şöyle yapıyorum filan.
Onlar da mı dönüyor?
Tekrar geliyorum falan.
Ay, çok gerildim.
Ta- takip ediyorlar ve bayağı bir uzun, yani uzun yollar, kimsenin olmadığı yol. Yani bayağı artık tedirgin oldum. Dedim ki ya bunlar bana bir şey yapacak. Hızlandım, bunlar da hızlandı falan filan. Bayağı böyle bir şehrin içinde dört beş blokluk bir yer gittikten sonra döndüm. Ne, ne var? Dedim. Ne var? Rahatsız olmazsanız bir fotoğraf çekin.
Ah be abi ya.
Ama Ya abi. Ya dedim bunun için bu yapılır mı bu kadar?
Rahatsız oldum zaten.
Bir adam bu kadar uzun süre takip edilir mi? Sormaya korktuk. Çok ağırdı. Çok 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 hoş insanlar.
Ah be abi ya. İyiymiş.
Çok tatlılar yani.
Ben
Bayıl.
Şimdi
dönüp hemen fotoğraf çekilirim ben.
Hemen dön. Ne, ne istiyorsun?
hayır, bir de alakası yok. Gerçekten takip ediyormuş herif yani.
Evet.
Evet evet ya o da kötü.
Bayağı arıza bir şey yapacaksan yani.
Peki siz aynı zamanda Berlin'deydiniz.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Biz kuş misaliyiz bu aralar.
Berlin nasıldı? Nasıl geçti?
Güzel geçti. Bir Berlin seyircisi beraber izledik bir kısım, yani filmi beraber başladık. Ee, ve şeye çok mutlu olduk. Tabii galada an, hem heyecanlıyız hem seyircinin tepkisiyle değil de filmle ilgileniyorsun daha çok. Ee, Berlin seyircisinin bizi mutlu eden kısmı filmde acaba buralar buralardan dokunur muyuz? Buraları anlarlar mı? Yani buralar inşallah geçer, yani becerebilmişizdir dediğimiz yerlerin çok güzel geri bildirimini aldık. Seyirci çok böyle beklemediğimiz yerlere güzel tepkiler verdi. O yüzden de çok güzeldi Berlin galası bizim için. Öyle değil mi Kubilay? <laughs>
Ya evet, şimdi e, biz televizyonda ve sinemada bu işi yapıyoruz. Ben bu zamana kadar öyle yaptım yani. O yüzden anlık e, reaksiyonu hiç yani tatmadığım bir şeydi. Orada anlık reaksiyonu Berlin'de seyirciden tatmak çok güzeldi.
Müthiş ya. Ama sinema oyuncusunun da bu yani tiyatro oyuncusu gibi bu kadar ya filminin peşinde dolaşması da çok acayip geliyor bana.
Ya ne güzel lan.
Çok acayip bir şey hakikaten. Yani yani bitmiyor filmi çekip.
Evet.
Tabii.
Emeği bitmiyor yani. Bir de tabii bu sadece bu değil, röportajları var. Ee, ardından bir sürü şey geliyor. Ve güzel de böyle olması. Yani sadece promote etmek maksatlı değil. Yani bitip gitmesin diye.
Yani arkasına onunla ilgili ve de yani ben şu andaki tavrı da çok hoş buluyorum. Ee, insanların ilgi göster. Ben iki tane moda çekimi yaptım Richard oyunu yüzünden. Yani orada Shakespeare'in e, çirkin bir karakteri üçüncü Richard'ı e, canlandırıyorum ama iki çekimde moda çekimi ve benden moda çekimi olmayacağını zaten...
Oldu. Nasıl?
Olmuş o ya.
O
Kırmızı,
Çok güzel.
aşırı iyi oldu.
en son kırmızı konsepti.
Tamam, bunu duymak için
Lütfen.
Oo.
Hayır.
söylemedim ama
<laughs>
Ama biz söyleyelim
yani
Çok beğendim.
abi yani.
ama diyorsun ki yani moda çekimi mi, yani ne demek moda çekimi? Hani bana bir şeyler giydirecekler, beni soyacaklar, üzerime hiç giymediğim bir şeyleri giydirecekler.
Look.
Sonra bir takım tipler gelecekler, işte lookunuzu şöyle yapıyoruz <laughs> diyerekten bir takım böyle stylingçiler, mood board'umuza bakacağız falan filan.
Mood board'umuzu şöyle oraya, oraya koyalım.
Ve üzerime ilk defa hayatımda oldu. Her şeyi yapıştırıyorlar üzerime. Sakın kıpırdama, şuradan bir çengel, şuradan bir mandal, şunu şuraya yapıştıracağız, burayı buraya. Ya üzerime asmayacak mısınız diyorum kolyeyi, hayır yapıştırsak yeterli filan. <laughs> Abi bir süre sonra hareket edemeyen bir şeye dönüşüyorsun filan yani. İyi ki inşallah çişim gelmez filan. Hiç ses, ses bile çıkarmadı.
Ha, gelmiş ama. Çekimde çünkü öyle başlıyor evet yani bayağı.
Ha, çekimde öyle bir kapak var, evet. Öyle öyle bir şey oldu. Evet.
Pisuarda yani bayağı.
Yani e, ama bütün bunlara bütün bunlara o iş yüzünden katlanıyorsunuz. Aslında çok tercih edeceğiniz bir şey değil. Zaten şöhreti tattınız yeterince.
Evet.
Bence hiçbir zaman yeterli değil.
<laughs> Ya çok ben mesela çok çok, çok erken başladım. Ee, ama o birazcık projeyle de alakalı oluyor galiba.
Hı.
E, ekibi seviyorsan oyuncu arkadaşlarınla iyi vakit geçir. Çünkü yani bu yalanı da atmayalım. Herkes herkes her zaman bayılmıyor her yaptığı işte. E, ama biz galadan çıkarken ha tamam nasıl olsa Berlin var, oradan da Bakü'ye gideceğiz sevinci yaşıyorduk. Ve bu, bu kıymetli bir şey.
Hı, ne güzel. Of. Selçuk abi çok iyi değil mi bu açıdan?
Ya çok.
Adam hiç yani hiç huysuzluğunu görmedim yani.
Onsuz da eğlenilmiyor bu arada.
Çok keyifli. Evet, olmuyor. Evet. Olmuyor. Yani biz onunla bayağı oyundan sonra baş başa yani kapanıyordu artık restoranlar falan, gidip bir yerde aa, sabahladığımız falan çok oluyordu yani. Bazen aynı yerlere gidip aynı insanlara eziyet ediyorduk ama. <laughs>
<laughs> Gene geldiler. <laughs> Evi arıyor hanım, gelemiyorum.
Aa. <laughs>
Bizimkiler burada.
<laughs> Gene geldim.
Peki şimdi tekrar e, Demir'in işlerini tekrar bir e, söyleyelim, onlar e, şey yapmasın. Şimdi e, bu e, Makina Elektrika son Pentagram albümü, bu Eylül'de çıktı, çok yakın tarih.
Evet.
E, ve son e, klip nasıl telaffuz ediyorsun? Revenant.
Revenant, evet.
Revenant.
Hı hı.
Ve o da çok yakın, iki üç gün önce.
E, o, yani bir haftası var hemen hemen.
Evet. Peki e, şimdi dört Şubat'ta e, İzmir Hangout e, P S M'de e, konser var ve on Şubat'ta da e, Kadıköy'de The Wall Saloon.
dört Şubat İzmir. Evet, doğru. O benim solo konserim, Pentagram değil o.
Bu seninki, Pentagram değil bu. Bu seninki, evet, biraz önce konuştuğumuz e, konser.
Evet, bu gelişim bir konser var sadece. Aha. Bir de Fatma ile turnemiz var işte, Amerika turnesi.
Evet.
Ee, onu da yeteri kadar söyledik galiba.
Şimdi e, e, If, e, If'te, If'te e, yirmi Ocak'ta E, konser var ve mutlaka e, gitmemiz gereken e, Nazmi Sinan Mıhçı'nın e, yedi Şubat'ta oyun atölyesindeki gösterisi, aynı zamanda Gain'de de Dayı Show e, devam ediyor.
Bir daha söyle. Evet. yedi Şubat.
Bir de tabii ki Yılbaşı Gecesi filmini ben seyretmemiştim, onu e, mutlaka e, seyredeceğim. Sizin film çok etkileyici. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Çok güzel bir şey. Çağan Irmak'ı görüyor musunuz?
Tabii beraberdik Berlin Galası'nda.
Ya yarın beraber mi uçacaksınız? Gelecek mi o?
Ee, galiba evet, yarın beraber.
Evet. Evet.
Onlar Selçuk abiyle galiba uçuyorlar önceden.
Olabilir.
Onlar şeyde mi, business'ta mı uçuyor, siz ekonomide mi uçuyorsunuz?
Evet, bize <laughs>
Ama ben exit kaptım falan.
Bu nasıl bir detay? <laughs>
<laughs>
Upgrade etmiş, mili var.
Hakikaten business'ta mı ekonomide mi gidiyorsunuz?
Business'ta gidiyoruz ya.
Business'la gidiyoruz.
Yapma ya.
Biz tercih etmiyoruz ama yani bunu, yani dağıtımcılar, daha önce de filmlerimde yurt dışına gittiğimde başıma geldi. Böyle bir yurt dışına giderken aa bir dakika ya oluyoruz. Yani böyle en lüks oteller işte business var <laughs> falan, böyle bir, bir iyi hissediyoruz kendimizi yani.
Ben e, business'takilere çok sinir oluyorum. Ne olursa olsun business alanlara. Ben eskiden e, o hatayı yapmıştım.
Siz nasıl uçuyorsunuz?
Ben ekonomi uçuyorum artık.
Gerçek.
Sürekli çok salakça buluyorum business'ı.
Uzun mesafe uçamazsın abi. Amerika
Evet.
Hayır, uzun mesafe tabii ki orada e, business gerekiyor bazen ama yani şey e, özellikle işte kısa, kısa mesafelerde filan,
uçuşu yakın ama. Evet.
Hı hı.
kısa yurt dışılar filan genelde, ama tam böyle uçakta business'tan geçerken sinir oluyorum ve kıskanıyorum. Ve o zaman da e, o zaman da bunları uyuz etmek için hep şey diyorum e, oradan geçerken falan.
<laughs> Pişman oluyorum.
Ay iyi ki business almamışız, çok rahatsız görünüyor. <laughs> Ay ne salaklar var falan filan gibi böyle geçiyor. Yani başka birisi business alıyorsa sana o çok güzel bir şey tabii.
Evet.
En güzel.
Yani para, parasını kendin vermiyorsan.
En güzel. En güzel. En güzel öyle yaptın abi.
He?
O oldu mu çok güzel oluyor.
Yani bir de şeyi seviyorum ben, şöhret yüzünden size de, sizin de hep başınıza geliyordur.
Evet.
Böyle e, şeyde kabin görevlilerinin herkese böyle bir yapmacık merhabası var ya. Böyle merhaba merhaba merhaba. Aa hoş geldin.
<laughs>
Ondan sonra dönüp o business, tam orada ilk business'taki ilk şey, aa hoş geldiniz deyince dönüp böyle business'ta oturanlara bir bakıyorum falan. <laughs>
Şampanyanı yudumlar. <laughs> Ya hiç kimseye bir şey getirilmeden önce sana bir şey teklif etmesi falan, orada sen eziliyorsun, tamam mı?
Evet.
Bir şey ister misiniz? Ya? Yan, çok tatlılar bu arada, tamam mı? Hani hep gidip geldiğim için yani abi bir servis başlasın hani herkese bir verin de ondan sonra bir ya utanıyorsun, yok ben iyiyim bir şey yapmayayım yani, yani susadım biraz falan diye. Yani.
Bir suyunuz varsa.
<laughs> Evet.
Evet. Peki.